Çekişmeli bir oyundayım.
Arkadaşlar şu an abimi çekiyorum. LOL videosu.
Şu an en yükseklikteyim Yusuf.
Oha.
Çok çekişmeli geçiyor.
Ne olacak? O bayağı iyi oynuyor bu arada. Kaç kere olmuş? 4 kere olmuş. Bayağı iyi.
Baksana en iyisi benim. Takım çok kötü.
Bakayım. Bakayım. Oha lan. Takımın en iyi, en güçlüsü sensin. Ne güzel lan. Bayağı iyi oynuyor. Bravo.
Şuna baksana, rezalet. Kes lan.
Oğlum bunu kesti mi?
Aha. Yemin ediyorum karakteri güçlü diye kesti ya. Yoksa o kadar iyi bir oyuncu değil.
Oğlum oradan nasıl çıktın? Bir göstersene arkadaşlara. Ya. Ne?
Aha kestim.
Lore. Gir dedim. Lore gir. Video çek. Bak bak. Bak. Ben girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Ha, arkadaşlar görüşürüz.
Ananı